Arkadaşlar burası teleferiğin bir başka tarafı. Birazdan teleferiği de çekeceğim. Sabah erken geldiğim için teleferik şu anda çalışmıyor. Teleferiğin görüşü böyle. Eyüp Sultan'dayız. Gezilecek, görülecek çok yer var. İsterseniz şimdiden başlayalım. Teleferiğe alt taraftan giriş kısmı. Yanlış hatırlamıyorsam rahmetli Kadir Topbaş zamanında bu teleferik yapıldı. Sağ olsun çok hizmetleri oldu İstanbul'a rahmetlinin. İşte burası böyle yeşil alan. Karşı taraf Eyüp Sultan Mezarlığı. Evet. Tabi dediğim gibi işte. Teleferik şu anda kapalı. Çok erken saatte geldiğim için. Arkadaşlar burası Eyüp Sultan Camii'ne yakın dış taraf. Burada Hançerli Şehzade yatıyor. Şöyle yakınlaşalım. Evet. Kabri burada. Yeni restore edildi diye biliyorum. Burası Eyüp Sultan Camii'nin girişi. C kapısı. Birazdan inşallah içeriye de gireceğiz. Burası Cülüs yolu. Şehzadeler burada kılıç kuşanırdı. Padişahlar. Her tarafı tarih kokuyor. Bir sürü türbe var. Mesela bakın burada. Mihrişah Valide Sultan Türbesi. Her tarafı tarih kokuyor arkadaşlar. Eyüp Sultan'da gezmeye gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi Eyüp Sultan Camisi'ne, daha doğrusu avlusuna giriş yapıyoruz. C kapısından giriş yapıyoruz. Bismillah. Bakın burada Kıbrıs Fatihi Lala Mustafa Paşa'nın kabri var.
Burada Mustafa Ağa'nın türbesi var. Evet. Sabah erken olduğu için şu an daha türbe açılmamış. Bu da Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesinin dış tarafı. Burası Eyüp Sultan Camii'nin ana giriş kapısı. Evet. Burası da Eyüp Sultan Camii'nin ikinci giriş kapısı. Tabii bu kapılar erkeklere ait. Burası da bayanların giriş kapısı. Burası B kapısı. Şurada açık olan kapı da diğer bayan, yani bayanların mescidinin ikinci kısmı.